Hepinize merhaba arkadaşlar. Hak eden kazansın yarışmasına bugün harika bir bölüme geldik. Çok büyük ödüller var. Yanımda da çok iyi oyuncular var. Bugün süper bir yarışmamız var. Kutuyu vuran kazanır. Ne mi kazanır? İşte hediyeler. En güzel ödül, krampon ödülü, futbol topları vereceğiz. Formalar, kaptanlık bazmandı, tekmelik ve birçok hediye vereceğiz. Ben fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Bugün çok fazla challenge'ımız var ve çok fazla hediye edeceğiz. Sizler de bizimle beraber bu yarışmada olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Mağazamıza uğrayın. Sizler de bu hediyeleri kazanma şansını yakalayın. İlk bölümümüz kutu vurma oyununa başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yarışmamıza geldik. Yanımda Burak var. Herkes sırada. Heyecan dorukta. Kutular içinde hediyeler ve görevler var. Görevleri yapan hediyeyi kazanıyor. Krampon kazanabilirsiniz, forma kazanabilirsiniz, tekmelik, tozluk, her şey var. Birinci atış geliyor. Burak geldi. Burak vurdu. Kaçtı. Şimdi topun başında Yiğit var. Haydi Yiğit, kutulardan birini vur ve hediyeyi kazanma şansını yakala. Vurdu. Yiğit de kaçırdı. Yiğit de eleniyor. Evet, Yusuf topun başında. Yusuf geldi. Yusuf vurdu. Yusuf da kaçırdı. Hemen topunu getir Yusuf. Halil topun başında. Kutuyu vuran henüz yok. Halil geldi. O da kaçırdı. Abdullah topun başında. Abdullah kutunun üzerinden geçti. Abdullah da kaçırdı. Evet, şimdi topun başında Veli var. Veli geldi. Veli geldi. Değdi. Değdi. Evet, bakacağız. Şimdi içinde ne varmış? Gel. Kutudan ne çıktı? Hedefi vur, tekmeli kazan. Şimdi buradan şu hedefi vuracaksın. Evet Veli.
Evet.
Sana iki tane hak veriyorum. Arkadaşınıza iki tane hak veriyoruz. İki tane hak vereceğiz. Birinciyi vuramazsan ikinci kesinlikle vurman lazım. Vurursan Nike'ın tekmelini kazanıyorsun. Tamam mı? Evet, Veli geliyor. İlk atışı vurdu ve vurdu. Tekmeliyi kazanıyor. Hemen tekmelini alabilirsin. Göster tekmelini. Tebrik ediyorum. Tekmeliyi kazandın. Ben şimdi boş olan kutuya başka hedef koyuyorum. Tekrardan devam ediyoruz. Evet, Veli tekmelini kazandı. Nike'ın tekmelini. Şimdi sırada Burak var. Boşalan kutunun içine başka bir görev koyduk. Devam ediyoruz. Topun başında Burak var. Burak geldi. Burak ve kutuyu vurdu. Çok iyi. Kaptanlık bantı senin. Kaptanlık bandı kazandın. Evet. Burak da kaptanlık bantını kazandı. Şimdi topun başında Yiğit var. Heyecan dorukta. Yiğit, ne hissediyorsun? Neyi vuracaksın?
Ne gelirse artık.
Allah ne verdiyse diyorsun. Aynen. İyi, hadi bakalım. Yiğit geldi. Yiğit. Yiğit kaçırdı. Yiğit kötü bir vuruş yaptı. Şimdi sırada Yusuf var. Icardi Yusuf. <laughs> Vuruşu ve yeşili vurdu. <laughs> Yusuf yeşil kartonu vurdu. Bakalım içinde ne var? Aç bakalım ne yazıyor. Oo, on kere pilates topunu sektir, kramponu kazan. Sektirebilir misin? Bilmiyor musun? İki kere hakkı var. Eğer sektirebilirsen bu krampon senin. Bu arada bu krampon da harika. Çok güzel bir ürün. Top burada. Yusuf eğer on tane sektirirse kramponun sahibi oluyor. Büyük ödül krampon. Hadi bakalım. Sana iki tane hak veriyoruz. Birinci hakkın geliyor. Başla. bir, iki, üç, dört. dörtte kaldı. Evet, son hakkın Yusuf. Eğer bu hedefi yaparsan, on tane sektirirsen kramponu kazanıyorsun. Haydi başla. bir, iki, üç, dört. Hadi beş. beşte kaldı ve kramponu kazanamadın ne yazık ki. Yusuf on tane sektiremedi. O yüzden krampon alamadı ama kutular içinde hala çok güzel hediyeler var. Şimdi sıra kimde? Halil'de. Halil Dervişoğlu topun başında. Halil geldi. Halil! Kramponu gördü o kutuda olduğunu. Bilerek oraya çalışıyor. Abdullah geldi. Abdullah da oraya vuracak herhalde. Ve vurdu. Abdullah vurdu. <laughs> Abdullah gördü ve aynı yere attı. Evet Abdullah, neler söyleyeceksin?
İnşallah
İnşallah sektirirsin. on sektirirsen krampon orada duruyor. Büyük ödül krampon. Hadi bakalım. Ben de sektirmeni istiyorum çünkü ben de artık büyük ödül kazanılmasını istiyorum. Bizim kanal açısından. Sizler de bizim kanala abone olun artık arkadaşlar ya. İzleyin şu kanalı. Abdullah başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve büyük ödül. Büyük ödül Abdullah'ın. Abdullah kazanıyor. Evet, Abdullah kramponu kazanıyor. Sen orada kutuya koyduğumu gördün. Bilerek o tarafa vurdun değil mi? Evet, kayıtta değilmiş. <laughs> Şaka yapıyorum. Kramponlar senin. Büyük ödül. Seni artık biz şöyle alalım. Senin işin bitti artık burayla. Sen büyük ödülü kazandığın için senin bu oyundaki hakkın bitiyor. Seni artık tribüne yolluyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, büyük ödülü verdik kramponu ama daha hala ödüllerimiz bitmedi. Burada Miami forması var, Neymar'ın forması var, Vinicius Junior var, Barcelona forması var. Tekmeyi sen kazandın. Kaptanlık bandı var, tozluk var. Daha yarışma devam ediyor. Haydi bakalım. Buradan hediye almadan giden olmayacak arkadaşlar. Herkes bir hediye alacak. Evet Yiğit, neler söyleyeceksin?
İnşallah atarım.
Bu kaçıncı tur oldu?
dört ya da beş.
Daha bir şey kazanamadın.
Evet abi.
Büyük ödül gitti ama bir büyük ödül daha var içinde. Yiğit topun başında. Yiğit geldi. Yiğit vurdu ve kırmızı kutu. Araba kazanıyor. <laughs> Pilates topunu her sektirmede otuz T L para kazanıyorsun.
Oha.
Evet Yiğit, vurdun kutuyu.
Evet abi.
Ne yapacağız şimdi?
Sektireceğiz.
Her sektirmede ne yapıyorsun?
otuz lira
Her sektirmede otuz T L kazanacak. Kaç tane sektirebilirsin bundan? Daha önce sen pilates topuyla top sektirdin mi?
Hedef. Hayır.
Biraz önce orada bir deneme yapıyordun sanki.
Evet.
Gizli gizli. Kaç sektirdin?
Yani evet. Ya orada mı? on falan.
on falan sektirdin. Abo ben gene üç yüz lira kayıptayım o zaman. Şimdi yarışmamız başlıyor. Hadi bakalım Yiğit. Ben üç iki bir diyeceğim, ondan sonra sen başlayacaksın. üç iki bir başla. bir iki üç sekiz on dokuz yirmi otuz. Battım arkadaşlar. Battım ben.
kırk say abi.
Batırdın beni. Evet arkadaşlar, e, kayıtta değilmişiz. Kamera çekmiyormuş. <laughs> Ya Yiğit bir şey söyleyeceğim. Sen ne yaptın ya?
Abi ne bileyim.
Normal futbol topuyla sektiremiyorlar otuz dokuz kırk tane. Sen nasıl sektirdin? Beni batırdın. Arkadaşlar.
Canım sağ olsun deyin abi.
<laughs> Canın sağ olsun tabii ki. Gerçekten ilk defa pilates topunu otuz dokuz saydıran gördüm.
kırk say abi.
Tamam lan kırk olsun. Çok güzel bir başarı. kırk saydırdım. Kendine güvenen varsa bizim yarışmamıza gelsin, paraları kazansınlar. Bizim yarışmamız nasıl?
Vallahi çok güzel.
Ee, daha önce videolarımızda şunu söyleyenler olmuş.
Paraları saçıyorlar.
İşte e, krampon vermiyorlar, forma vermiyorlar diyenler olmuş ama bizim takipçilerin hepsi biliyor ki biz zaten herkese hediyesini veriyoruz. Sen de bizden bin iki yüz T L kazandın.
Eyvallah abi.
Tebrik ediyorum. Seni de hemen Abdullah'ın yanına yolluyorum. Sen de geriye kaç kişi kaldık? Evet Burak, arkadaşlarının bir tanesi krampon kazandı. Büyük ödülü. Bir tanesi de bin iki yüz T L para ödülü kazandı. Bu artık sizin beşinci turunuz. Yiğit'le de böyle konuşmuştum. Şimdi sıra sende. Kazanacak mısın bir şeyler?
Deneyeceğim.
En fazla kazandıran futbol kanalı. Eğer burada da bir şey kazanamıyorsanız ayıp size. Hadi bakalım. Burak topun başında. Burak vurdu. Kaçtı. Hemen sıradaki gelsin. Top al, top al, top al, top al. Gel bakalım Yusuf. Ne kazanacaksın Yusuf bizden?
Bilmem ne çıkarsa.
Ne çıkarsa. Hede- hedefin yok mu?
Allah ne verdiyse. Bakarız.
Evet Yusuf bakarız diyor. Benim içime sanki forma kazanacakmışsın gibime geldi. <laughs> Hadi bakalım. Evet topun başında Yusuf var. Yusuf geldi. Haydi Yusuf vur kutuyu artık. Yusuf kaçırdı. Hemen topunu getir Yusuf. Halil, herkes kazanıyor bir şeyler. Sıra sende. İçine ne doğuyor, ne kazanacaksın?
Bir top kazanırım belki forma.
Belki top ya da forma. Hadi bakalım. Göster kendini. Halil topun başında. Halil geldi. Aman Allah'ım, şanssız an. Halil vuramadı. Veli, sen bizden ne kazandın?
Tek, tekmelik.
Tekmelik kazandın ama tekmelik ufak bir hediye olduğu için ben seni tekrardan yarışmaya dahil ettim. Krampon kazanan ve para kazanan arkadaşlarınızı eledik. Onlar kazandılar artık. Şimdi sizde sıra. Hadi bir tane forma kazan. Göster gücünü. Hadi. Hadi bakalım. Veli topun başında. Veli geldi. Veli, Veli de kaçırıyor. Burak bu son atışın. Bunu kaçırırsan artık hiçbir şey kazanamıyorsun. Tamam mı? Çok güzel içinde hediyeler var. Kaçırırsan elendin. Hadi bakalım. Burak topun başında.
Burak'ın son şansı. Burak vurdu. Burak kaçırdı. Burak eleniyor. Geriye üç tane yarışmacımız kaldı. Burak kaçırdın, elendin ama bizden daha önceden kaptanlık bandı mı kazandın? Evet, ilk turda kaptanlık bandı kazanmıştın. Hayırlı olsun diyoruz. Seni uğurluyoruz. Evet, topun başında Yusuf var. Yusuf son şansın. Bunu atman lazım. Son şansın. Yusuf geldi. Haydi Yusuf. Hadi Yusuf. Aman Allah'ım. Yusuf. Yusuf kaçırdı. Yusuf neler söyleyeceksin?
Güzeldi video.
Video güzeldi. Abone olsunlar mı?
Evet olsunlar.
Like atsınlar, yorum yapsınlar.
Ve de izlesinler.
<laughs> İzlesinler. Bizden bir şey kazanamadın. Çok güzel hediyelerimiz vardı. Ama şans, e, sen video sonunda bekle. Sana ufak bir hediyem olacak.
Niye?
İşte içimden geldi. Tamam mı? Seni buradan hediyesi yollamayacağım. Şimdi sen de dışarı çıkıyorsun. Geriye iki kişi kalıyor. Halil ve Veli kalıyor. Son atışları. Halil artık bir şey kazanman gerekiyor burada. Haydi Halil. Vur artık. Vur kutuyu. Haydi Halil. Halil kaçırdı. Halil sen neler söyleyeceksin?
Ee, Üzgünüm. Ama kazanmaya çalıştım olsun. Bir dahakine deneyeceğim.
Senin bir ekürün vardı burada, para kazandı herhalde.
Kardeşim.
Kardeşin mi?
Evet.
Artık kardeşinle kazandığınız paraları yersiniz.
Evet abi.
<laughs> Olur mu?
Yani.
Seni başka yarışmalarda bekliyorum. Tamam mı? Kendine iyi bak. Sana da ufak bir hediyem olacak. Video sonunda bekle. Tamam mı? Kendine iyi bak, görüşürüz. Evet, geriye Veli kaldı. Veli son atışın bir tane tekmeli kazandın. Bir tane de forma kazan artık. Tamam mı? Hadi bakalım. Veli geldi. Veli geldi. Veli vurdu. Değdi mi? Sanki sıyırdı gibi. Tekrarlayalım bunu. Tekrarlayalım. Değmedi mi? Vardan tek değmedi dediler ama gene de biz çok yakın geçtiği için bir hak daha veriyoruz. Heyecan yok, heyecan yok. Haydi Veli. Son hakkın. Vur artık bir tanesini. Haydi Veli. Vur artık. Vur artık. Veli tebrik ediyorum. Olsun. Sen de bir hediye aldın buradan. Kazandın sonuçta. Arkadaşlarımızın hepsi burada. Hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten güzel yarıştılar. Çok güzel bir yarışma oldu. İçlerinde iyi güzel şeyler kazananlar oldu. Kaybedenler oldu. Ama güzel bir yarışmaydı. Sizler neler söyleyeceksiniz arkadaşlar?
Abi ben iki defa bu yarışmaya girdim. İkisinde de ikinci olarak kaybettim. Hiçbir şey alamadım ama üçüncü de oldum.
Turnayı gözünden vurdun. İki kere geldin, bir şey kazanamadın, üçüncüde kazandın. Tebrik ediyorum. Evet Yiğit.
Ya ben mesela daha önce ya bu yarışmaya falan hepsi kurgu falan diyordum ama şimdi harbiden e, düşünüyorum ki yani gerçekten veriyorlar.
Evet. Bir...
Paradır, ödülleri falan her şeyi veriyorlar.
Ama şöyle, zaten bizim şu an yirmi binden fazla takipçimiz var. Takipçilerimiz hepsi biliyor. Yani bizim oyuna katılan herkes, evet, bizim oyuna katılan herkes biliyor.
Deneyip görebilirsiniz.
Biz forma da veriyoruz, krampon da veriyoruz. Elimizden geldiğince ödüller vermeye çalışıyoruz. Amacımız burada gençleri spora, futbola ve güzel aktivitelere yöneltmek.
SlamTekstil sayfasını takip edin.
Bak duydunuz mu? SlamTekstil sayfasını takip edin. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan abone olun, like atın ve sayfamızı paylaşın. Sevdiklerinize yollayın. Onlar da gelip bizimle beraber yarışsınlar. Tüm Türkiye'ye buradan selam yolluyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.